Diye bir şey duymuşsunuzdur herhalde. Ondan sonra artık şimdi ne başladı? İşte bizim ürünlerimizde trans yağ yoktur. O da tabii takip ediliyor mu bilmiyorum ama aradan geçen 50 yıllık sürede bundan etkilenenlere ne oldu? Takibi yapılıyor mu? Ya da nereye dava açılacak? Kaç milyon kişi bu yüzden etkilendi? Bunlar bilinmiyor. Ama oldu bitti. Bir başka önemli şey de yine bunun ben tanığı olmadım ama şeyi de çok önemsiyorum. Yani evet, günümüzde bilgisayar çok önemli bir şey. Hayatımıza girdi. İşte bir düğmeye basıyoruz 100 kişiye, birkaç bin kişiye mesaj yolluyoruz. Ama şöyle yüz yüze konuşmak gerçekten çok önemsediğim bir şey. Ve gittikçe gittikçe de şunu görüyorum, konuştuğum, beraber paylaştığım, iş yaptığım kişilerde bazı şeylerin, tecrübelerin aktarılması bizden sonraki kuşaklara da çok çok önemli. Yani hakikaten bunu oluşturacak zamanlara ve fırsatlara da ihtiyaç var. Aksi takdirde işte bu çeşitliliği tükenen ve onun için endişe duyduğumuz şeyler gibi olacak bu tecrübeler. Onun için de yani bu tür toplantıları sık sık yapmanızı öneririm. Bu bir şekilde bu tecrübelerin aktarılması lazım. Ve tecrübeler sadece bizde de değil. Biraz sonra onu anlatacağım. Köylere gittiğinizde de dünyanın neresine giderseniz gidin, binlerce yılda böyle distillenmiş bilgiler var çiftçilerimizde aslında. Yani bu bilgilerin de bir şekilde kaybolmadan bizlere, sizlere geçmesi lazım. Daha önce olduğu gibi tıpkı bitkilerdeki, canlılardaki diğer bilginin aktarımı gibi. Yani bu da çok çok değerli. Çünkü hakikaten onlar gitti mi belki bir tarihte bir zaman böyle bir şey de olabilir mi diyeceksiniz ama çok uzun süreçler alacak. Belki de o bilgilere hiçbir şekilde ulaşamayacağız. Yani bir önemsediğim başka bir konu da bu. Şimdi ikinci bir örnekte yine öğrencilerimle bunu paylaşırım ben. Yediğimiz ekmek konusu. Biliyorsunuz bunu söylediğimde öğrencilerim ben ekmek yemem hocam falan diyorlar ama Türkiye'nin geneli öyle değil. Yani şu ODTÜ'nün kapısından çıktığınızda ekmek bayi var. İşte oradaki kuyrukları görüyorsunuz. İnsanların kaçar tane ekmek aldığını görüyorsunuz. Hala biz ekmek ağırlıklı beslenen bir toplumuz. Ama ne yapmışız biz? Bunun nasıl olduğunun tanığı olamadım.
Eskiden tam buğdaydan elde edilen undan yapılan ekmekten işte görüntüsü nedeniyle, başka nedenlerle, tam da çözemediğim nedenlerle bugün yediğimiz bu beyaz ekmeğe geçmişiz. Ama şimdi gözüküyor ki tam buğday ekmeğinde olan maddelerin ya yarı yarıya, pek çoğu da 1/3'e düşmüş bu işlem sonucunda. Benzer şey ana besin maddesi pirinç olan ülkelerde pirincin parlatılması sürecinde olmuş. Onlar da işte o besinleri kaybettikleri için yoğun olarak eksikliklerini yaşamışlar. Ve bununla ilgili bir düzeltmeye de gidilmemiş daha sonra. Yani böyle gelmiş, böyle gidiyor. Mesela bir şey vardır, çinko diye bir element vardır. Çinko insan zekasının gelişmesinde çok önemli bir elementtir. Daha az etkili olduğu şeyler işte tat ve kokuyu da çinko belirler. Yani tat ve koku duyusunun da artmasına yardımcı olur. İşte fiziksel büyümesinde etkili olur ama ben bu çinkonun pek çok özelliği arasında zeka gelişimindeki etkisini çok önemsiyorum. Ve yine işte vitaminler gidiyor, başka elementler gidiyor ama çinko'da bu işlem sırasında beyaz ekmek elde edilirken 1/3'e düşüyor. Çok ciddi bir şey bu. Yani insanlar, ülkemizdeki insanlar çok daha iyi bir şekilde beslenme şansları varken ekmek yiyerek bundan yoksun kalıyorlar. Dolayısıyla bununla ilgili de bir takım şeylerin düzeltilmesi lazım. Şimdi biz aşağı yukarı bir 10 sene kadar önce bir kooperatif kurduk. Güneşköy, belki duymuşsunuzdur. Ve Ankara'ya 1,5 saat mesafede bir arazi edindik ve inandığımız bazı şeyleri de burada yapma çabası içindeyiz. Bunlardan biri de tarım yapmak. Şimdi Şafak arkadaşım hani organik tarımla ilgili bazı şeylerini dile getirdi ama biz 4 senedir sertifikalı organik tarım yapıyoruz orada. Ama tabii bu da şöyle bir bana çok şey geliyor. Bizim çocukluğumuzda mesela Burada da galiba en yaşlı olanınız benim. Bizim çocukluğumuzda organikti, inorganikti ya da öyle bir şey yoktu ki. Yani organik zaten çok komik bir laf. Ben de ona katılıyorum. Çünkü işte karbon içeren maddelerdir kısaca. <laughs> Organik oldu her şey, biz de organiğiz aslında. Ama nedense böyle bir tanım var ve sektör oluşmuş. İşte organik tarım üretenler ürünlerini bir parça daha pahalıya satabiliyor. Bunu denetleyen firmalar oluşmuş falan. Yani bizim çocukluğumuzda çok doğal olan, zaten böyle olan tarım kirletmişiz. Ondan sonra bazı kötü şeyler yapmışız. Ondan sonra da bunu tekrar düzeltmek için bulunan bir yol gibi geliyor. Her neyse, şimdi biz bir köyün yakınındayız. Köyde de normal tarım yapılıyor, konvansiyonel tarım yapılıyor. Ve çiftçilerin bize söylediği kendi ailesi için yetiştirdiği şeylere zehir atmadığı ama satmak için ürettiği şeylere zehir attığı. Yani işte bu böcek ilaçları vesaire vesaireyi kullandıydı. Ve tepkileri de çok enteresandı. Atacaksın şuraya şey diyorlardı, işte gördükleri bir şeye ilacı atacaksın, bitecek. Yani öyle çok kolaya indirgenmiş. Ama tabii onu atmakla bitmiyor. Suların kirlendiği, attığı şeyin toprağı kirlettiği ve bir kimyacı olarak çok farkındayım ki toprak gerçekten çok hazine değerinde bir şey aslında. Ve onu kirlettiğinizde onu temizlemenin hani mümkün göründüğü ama esasında hiç de mümkün olamayacağı kanaatindeyim ben. Ama tabii bir parantez açayım burada. Bu kirletme işi sadece tarım yapan çiftçilerimizin yaptığı bir şey değil. Örneğin maden faaliyeti sırasında da bu işler yapılıyor ve çok yaygın bir şekilde o faaliyetler de ülkemizde sürdürülmeye çalışılıyor. Şimdi dolayısıyla bizim orada organik tarım faaliyeti yaparken belli çıkış noktalarımız vardı. Şöyle ki bir kere kendimiz temiz bir şekilde beslenmek istiyorduk. Ama bunu sadece kendimiz değil, çevremizde ulaşabileceğimiz insanlara da yaymak istiyorduk. Ve Esas olarak da bundan bir kar amacımız yok. Zaten geçen sene mesela bayağı da zarar ettik galiba o yaptığımız faaliyetten, ekonomik kriz nedeniyle. Ama esas çıkış noktamız da köydeki insanlara bir örnek olmak. Bakın bu da mümkün, bundan da para kazanılıyor diyebilmekti. Ve çünkü şöyle, köydeki insanlar çok bizim yani bazılarının gibi iş adamlarının yaptığı gibi bazı şeyleri çok kolayca riske edemiyorlar. Belli bir parası var, işte ürünü iyi olursa satıyor, bütün sene boyunca da o ürünüyle geçinmeye çalışıyor. Öyle olunca da ha ben bir bu sene şunu deneyeyim, gelecek sene başka bir şey deneyeyim gibi bir şey, riskli bir şeylere çok da öyle yapamıyorlar çok haklı olarak. Ama şöyle, bizim orada yaşadığımız süreçte biz hiç değil birkaç çiftçinin organik tarıma geçmesinde yardımcı olduk. İşte çünkü onlara şöyle bir şey var Türkiye'de üretimle ilgili. Ben Şafak arkadaşın söylediğine %100 katılıyorum. Bizim ülkemizde de üretimle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Her şey istenirse o kadar güzel ve o kadar bol üretiliyor ki. Ama bunun dağıtımı, bunun ulaştırılması vesaire konularında çok ciddi sorunlar var. Dolayısıyla biz yani gittikçe gittikçe köylerin boşalmasının nedenlerinin en başında da orada aç kalmaları değil insanların. Orada kendileri için yetebilecek ürünü çok güzel yetiştirebiliyorlar. Ama başka şeyler için paraya ihtiyaçları var ve ekonomik olarak döndüremez hale geldiler. Çünkü tarım ürünleri nereden baksanız pek çok şeyin çok da altında. Yani pazara gittiğinizde harcadığınız para, markete gittiğinizde harcadığınız paranın çok daha altında. Ya da gidip bir bilgisayar dükkanında harcadığınız paranın çok çok daha altında bir para. Böyle olunca da köylerde hayat gittikçe gittikçe tükenir hale geliyor. Şu an %25'lere indi galiba köy nüfusu ve bizim şöyle de bir endişemiz var. Biz köylerin ülkemizde tükenmesini hiçbir zaman istemiyoruz. Gördük ki gerçekten mevcut krizlerde köy aslında daha güvenilir. Köydeki hayat daha ekolojik. Yani bir şehirdeki kadar böyle aşırı bir tüketim vesaire işinde değil insanlar. Dolayısıyla Biz ümit ediyoruz ki yaptığımız bu şeylerle köyde insanların ekonomik olarak bir şeyleri, ufukları genişler ve bir parça olsun hem daha sağlıklı bir şekilde ürün yetiştirirler hem de köydeki hayatın bitmesi diye bir şey söz konusu olmaz ülkemizde de. Çünkü ne oluyor? Yani siz insanları köyden şehire zorla olmuyor bu. Tabii ki ekonomik koşullarla oluyor. İttiğinizde siz ona eğer uygun donanımla yollamazsanız orada çok mutlu olması, karnının doyması söz konusu değil. Şu an şöyle bir şey var bizim gözlediğimiz. Şu an gençler bu saydığım nedenlerden ve daha başka nedenlerden şehre göçüyorlar. Ama bütün onların temel gıdaları hala köydeki anne ve babalarından veriliyor. Fakat bundan sonraki nesiller de bu böyle sürecek olursa ne olacak? O zincir kopacak. Şehre göçen kişilerin böyle bir destek mekanizması da olmayacak. Onun için hakikaten bizim bu konulara çok özen göstermemiz, anlamamız, anlamaya çalışmamız lazım. Ve biz bir nebze olsun ona da katkı koyacağımızı, onun çabası içindeyiz. Şimdi ne yapıyoruz biz peki, bu ekonomik işini nasıl çözüyoruz? Yurt dışında yine bilinen bir yöntem var. Community Supported Agriculture diye ya da ne diye, toplum destekli tarım diye kısaltabiliriz. İstanbul'da Buğday Derneği var, duymuşsunuzdur. Buğday Derneği bununla ilgili uygulamalara başlamıştı. Victor Ananias bizim arkadaşımız. Gittik, bize bayağı bir anlattı nasıl oluyor, ne yapıyorlar, detaylı bilgileri yolladı, konuştuk. Ve yaptığımız iş kısaca şu, bir tarlamız var. Tarlamız da öyle çok büyük değil. Örneğin 10 dekarlık bir alan 100 ailenin işte 5-6 ay süreyle sebzesini karşılayabiliyor. Bu tarlada çıkan ürünü haftanın 3 günü biz toplattırıyoruz. Oradan çiftçiler çalışıyor. Hatta geçen sene 2 kadın çiftçimiz oldu. Köyde ilk defa Direkt para kazanan kadınlar oldu. Ondan sonra onları kutular içine paketliyoruz ve şehirde bunu alacağını söyleyen kişiler paralarını ödüyorlar. Yani üyelik bazında onların evlerine, iş yerlerine teslim ediyoruz. Bu kadar basit bir sistem. Tabii burada bazı şeyler de var, hayallerimiz de var. Benim eşim işte bu bahçe sorumlusu, Bahçemiz projemizin adı da. Bunu yaparken şöyle bir hayal kuruyor. Tabii her şey hayalle başlıyor aslında ama ümit ediyoruz ki gerçekleşir. Bazıları da gerçekleşiyor yaşarken. Baktık Ankara'ya gelen sebzeler nerelerden geliyor? Ya güneyden ya Ege'den. Ve ortalama kamyon dolu gelip boş gittiğini düşünürseniz de 1500 kilometre kadar mesafe yapıyor. Şimdi bir yandan biz diyoruz ki iklim, eyvah, iklim değişiyor. İşte bunun sorumlularından biri de bu fosil yakıtlar. Ama öte yandan gıdalarımız için böyle kilometrelerle kamyonlar yol kat edip bize ürün getiriyor. Oysa eskiden bu mümkündü. Ankara hiç değil bir 5-6 ay buna sera vesaire ekleyerek sezonu da uzatmanız mümkün. Yakın çevresinden sağlıklı olarak beslenebilir. Dolayısıyla bununla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz, işte çeşitli mercilerle görüşmeler yapıyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz. Tabii şeyler geliyor. Yani her böyle bir şey dediğinizde de direnç,
Herkes size deli diyor, değil mi?
<laughs> deli demiyorlar ama yani işte çok siz popülist, böyle şey olmaz.
Diyorlardır, diyorlardır.
Halbuki biz çok hani bilim dünyasından olduğumuz için her hafta çıkan domatesi tartarız, işte biberi, patlıcanı tartıyoruz ve verimi hesap ediyoruz. Gördük ki öyle hani verim vesaire için bu GDO öneriliyor. Bizim bahçemizdeki verim konvansiyonel verimden daha iyi. Yani ne yapıyoruz biz? İlaç kullanmıyoruz, işte hormon bir şey hiç girmez, tertemiz.